Bakan Hüseyin Çelik'in ruhban okullarının açılmaması hem insani hem de İslami açıdan ayıptır demesinin ardından Diyanet İşleri Başkanı ruhban okullarını ziyaret etti. Bu diyaloğun meyvesi olabilir mi? Yani diyaloğun meyvesi değil de bu ruhban okullarının açılması yıllardan beri konuşulan bir siyasi meseledir. Türkiye devleti laik bir devlet olduğu halde, bir İslam devleti değil, bir laik devlet olduğu halde ruhban okulunun açılmasına yıllardan beri müsaade etmemiştir. Yani aman ruhbanlar çoğalmasın, rahipler çoğalmasın, papazlar çoğalmasın, misyonerler çoğalmasın, millet belki bizim halkımızdan bazılarını kandırırlar, Hristiyan yaparlar filan diye değil. Yani bu korkuyla alakası yok aslında bunun. Bu bir siyasi karardır. Çok iyi biliyor ki devlet, misyonerler sadece Hristiyanlığı anlatmazlar. Bunu çok iyi biliyor devlet. Yani milletimiz Hristiyan olacak, dinsiz olacak falan ondan korktuğundan değil. Fakat çok iyi biliyorlar ki misyonerler siyasi faaliyet yapmaktadırlar ve milleti bölmeye çalışmaktadırlar. Misyoner faaliyetleri özellikle ya Kürtlerin fazla olduğu mahalle ve şehirlerde yapılmaktadır ya da Alevilerin fazla olduğu mahalle ve semtlerde yapılmaktadır. Bunu biliyor devlet. O yüzden ruhban okullarının açılmasına izin vermediler. Ruhbanlar çoğalırsa, rahipler çoğalırsa, papazlar çoğalırsa, misyonerler çoğalırsa bölücü faaliyetler çoğalır korkusu içerisindedirler. Ama şimdi İslami açıdan bakarsak, yani Hüseyin Çelik kendi branşı değil, yani İslami açıdan da bu ayıptır filan derken, yani aslında bu konuların uzmanı olduğundan böyle konuşuyor değil. Hani bilenlerin görüşünü almış mı onu da bilmiyorum. Ama hani bu konular aslında uzmanlara bırakmaları icap eder. Yani senin branşın başka. Siyasetle uğraşıyorsun. İslami açıdan ne kadar biliyorsun da cevap veriyorsun yani. Yani bu şekilde konuşmaları ben doğru görmüyorum. Ama hani İslami açıdan ruhban okulları olabilir mi? İslam tarihinde var.
Yani İslam tarihinde, İslam'da dinler özgür bırakılmıştır. Kendi hocalarını, papazlarını yetiştirmelerine izin verilmiştir. Fakat bunun miktarı üzerinde belki kafa yormak icap eder. Mesela diyelim ki Adana'da Hristiyan yok. Mesela kalkıp da buraya 100 tane kilise açmaya izin verilmeyebilir. Yani yok ki ne yapacaksın açıp da? Bir tane kilise var ve ona da kimsenin gittiği geldiği yok. Mesela durum bu iken kalkıp da mesela her mahalleye bir kilise yapmaya kalksa, Vatikan mesela para gönderse, ki Vatikan'ın parası devletten fazla. Mesela böyle bir şey yapmaya kalksa buna izin verilemez. Denilebilir ki hayır, buna izin vermiyor çünkü buna ihtiyaç da yok. Efendim bu din özgürlüğü kapsamında ele alınması gerekmez mi? Hayır. Hristiyan mı var ki kilise yapacaksın buraya? Bu topraklar benim toprağım ve sana izin vermiyorum. O kadar basit. Bu topraklar benim toprağım. Yani ihtiyaç olursa izin verilmesi, tarihimizde olan da budur. İhtiyaç varsa izin verilir. Hani mesela diyelim ki kiliseleri var ama bu kiliselerde rahiplik yapacak, papazlık yapacak mesela insan yok. Hani ihtiyaç var. O zaman hani izin verilebilir. Yani yoksa misyoner okulları açmaya niye izin verilsin ki? Ne kilise yapımına izin verilebilir? Bura Müslümanların toprağıdır ve ihtiyaç yoksa neden kilise yapımına izin vereceğiz? İhtiyaç yoksa neden ruhban okulunun açılmasına izin vereceğiz? Kiliselerde papaz eksiği mi var? Papaz başka türlü kiliselerde yetişmiyor mu? Ruhban okulunun açılmasıyla mı olacak? Gerçekten ihtiyaç mı var? Bunlara bakılması lazım. Yani buna ruhban okulunun kapatılmasına tamamen İslami açıdan ayıptır diyemeyiz, yanlıştır diyemeyiz. İhtiyaç varsa açılabilir, yoksa da açılmasına gerek yoktur. Sadece Avrupalılara kendimizi güzel göstereceğiz diye böyle şey yapmaya gerek yoktur. Avrupa'da da zaten böyle değil ki. Avrupa'da da ezan okunmaya bile izin vermiyorlar. Camilerin altları falan böyle mescide çevriliyor. Cami olduğu bile belli değil. Zaten ezana da izin vermiyorlar. Demokratik ülkeler böyle.
Mesela Fransa'da başörtüsüne izin verilmiyor. Almanya'nın birçok eyaletinde izin verilmiyor. Yani bizimkiler biraz kendilerini batıya sevdirme meraklısı olduğu için bu hususta böyle konuşuyorlar. Aman bizi sevsinler. Eğer ihtiyaç varsa açılabilir, ihtiyaç yoksa açılması doğru olamaz.